Olta T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yani bugün Fenerbahçe Gençlerbirliği maçının muhtemelen ilk on birde karşınızdayım. Biliyorsunuz ki yarın Fenerbahçe Gençlerbirliği maçı var zaten. Yarın saat on dokuzda Fenerbahçe Gençlerbirliği maçı var. Var. Bu yüzden de size tabii ki de ee, ondan önce bir duyuru yapmam gerekecek. Biliyorsunuz ki Caner Erkin affedildi ve antrenmanlara çıktı. Biliyorsunuz ki Caner Erkin affedildi ve antrenmana çıktı. Evet, ben o konuyu uzatmak istemiyorum şu anda. Evet, bugün tabii ki de konumuz Fenerbahçe ile Gençlerbirliği maçının muhtemelen on bir'i şey yapacağız. Yani ben yine ee, alt şey kalede Altay'ı yani Altay'ı olması istiyorum şu anda. Evet, kalede Altay olacak. Tabii ki de her zamanki gibi. Solda Caner.
Onun yanında Atiba Sezali, onun yanında Serdar, solda Gökhan, orta sahada Mesut Özil sakatlığı nedeniyle Mert Hakan Yandaş, onun dedi yani solda Ozan, sağda Sosa, Süper içerisinde sağda Valencia, yani solda Valencia, sağda Osayi Samuel, forvette Thiam.
Arkadaşlar Caner Erkin affedildi. Caner Erkin affedildi. Ve biliyorsunuz ki e, ilk antrenmana çıktı. Bilmeyenler için de söyleyeyim ki Caner Erkin affedildi. İlk antrenmana çıktı. Bu arada yarınki maçta skor tahmininizi yazın. Arkadaşlar yarınki maçta skor tahmininizi yazın. Yarınki maçta benim skor tahminim üç sıfıra biz kazanırız diyorum. Yani Fenerbahçe üç, Gençlerbirliği sıfır. Nasıl biz Konya'ya üç sıfıra kazandıysak aynı şekilde Gençlerbirliği maçında kazanacağız. Bunu unutmayın arkadaşlar. Bunu unutmayın. Sonrasında haftaya da Beşiktaş derbisi var. Bunun üzerinde yarın, tamam mı? Yarın biliyorsunuz ki yarın mutlaka kazanmamız şart. Arkadaşlar bu arada beğenin, kanalıma abone olun. Tamam mı? Kanalıma abone olun. Ve sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bu arada ee, şunu da söyleyeyim ki benim bir küçük bir işim var. Onu halledip geleceğim.
Evet arkadaşlar. Bu arada evet arkadaşlar. Bu arada evet arkadaşlar. Bu arada e, şunu da söylemek istiyorum ki net bir şekilde biz bu maçı kazanacağız. Bu arada arkadaşlar sizin skor tahmininiz varsa onu yazın. Futbolda anlamayan insanlara da sesleniyorum ki ben Fenerbahçe'yim. Futbolda anlamayan insanlara sesleniyorum ki ben tamam ben ben tamam Yok yok. Ben değil yani. Lütfen o videoyu, yani bu videoyu izlemeyin. Lütfen net bir şekilde bu videoyu izlemeyin. Bu videoyu izlemeyin net bir şekilde. Tamam mı? Futbolda anlamayan insanlara sesleniyorum. Sadece futboldan anlayan insanlar bu videoyu izleyebilir. Şimdi eski videomu bir kısmını kaç kişi beğenmiş, kaç kişi beğenmemiş, onu da tabii ki de şey yapacağım. Yani eski videoma geçmek istiyorum tabii ki de. Ve kaç tane, yani kaç kişi beğenmiş, kaç kişi beğenmemiş, onu da şey yapacağım yani. Bu arada arkadaşlar geçtiğim, geçtiğimiz yıl Ramazan ayında hayatımda ilk defa oruç tuttum. İlk başlarda zorlandım. Bu sene oruç tutacağım tabii ki de. Yani hem diyor Müslümanım tabii ki de. Evet. Babaanne ekmeği nasıl yapılır adı videosunda on bir kişi beğenmiş, tamam mı? Beğenmeyenler sıfır. Çok şükür yani bunu da alkışlıyorum. Yani okullar açılır adı videosunda on bir kişi beğenmiş, beğenmeyen sıfır.
on beş tatil duyurusunu kaç kişi beğenmiş onu da bakalım. beş kişi beğenmiş, bir kişi beğenmemiş. Tam olsun. Arkadaşlar bu arada eski videomda tabii ki de saçım uzun uzun değildi, yani kısaydı. Şimdi uzun. Mayıs ayında şampiyonluk kupasını kaldırdığımız günü, şampiyonluk kupasını kaldırdığımız günü, şampiyonluk kutlamamızı yaptıktan sonrasında saçımı kestireceğim ve bir daha uzattığımda şuraya kadar gelecek, bakın. Şuraya kadar gelecek. Tamam. Şuraya kadar gelecek. Haftaya Beşiktaş derbisinde kazanacağız. Yani bunun ilgili de e, video çekeceğim. Tabii de yani canlı yayın yapacağım. Bu arada arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum ki e, şunu da söylemek istiyorum ki en sonki videomda e, en sonki videomda dört kişi beğenmiş. Beğenmeyen sıfır. Biliyorsunuz ki Türkiye Kupası'nda biz Kasımpaşa'yı bir sıfırla kazanmıştık. Ve bir sonraki tura çıkmıştık. Yani yarı finale, şey, çeyrek final miydi, yarı final miydi? Başakşehir'e eşleşmiştik ve Başakşehir bizi elemişti. Çekim esnasında tabii ki de şarjım bitmişti tabii ki de. Şunu da söylemek istiyorum ki çekim esnasında şarjım bitmişti. O yüzden de videoyu koyamadım yani. Sana de iyi ki koymuş diyemem çünkü çekim esnasında Şarjım bitti ve o sırada zaten diye uzatmayı, uzatmayı oynamıştık. Bir tane böyle eğlenmiştik yani. O gün sinirliydim arkadaşlar yani. O gün sinirliydim. Ramazan ayında maç izlerken de bir anda tabii ki de e, oruç tutacağım için yani yani kaç gün oruç tutacağımı bilmem yani. Ramazan ayının ilk ayında oruç tutacağım galiba. Evet. on üç Nisan'da Ramazan ayı başlayacak. on üç Nisan'da. Bakalım sizin karşınıza nasıl çıkacağımı bilemem. Yani baştan da söyleyeyim de yani. Yani sana değil, Ramazan ayında oruç tutacağım yani. Bu arada yalan da söylemek istemiyorum ki ee, ben namaz kılıyorum. Yani ben namaz kılıyorum. Yani çok kez kılıyordum ama şimdi kılmıyorum. Yani inşallah da yani o konuyu uzatmak istemiyorum yani. Neyse. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olun. Yarınki maçtan sonrasında yüzümüz nasıl olur diyemem.
Bakalım ne olacak bakalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.